Herkese merhaba arkadaşlar. Yarınki İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğim ama kısa bir Ankara'yı, Adana'yı bir sonuçlara bakalım, hemen geçelim. İkinci altılıyı vermiştik sizlere. İkinci altılıda yedili plase bir üç demiştik. üç kazandı, rahat kazandı. Berengül'ü banko verdik. İkinci altıda ikinci at çıkmış. İlk altıda ilk at. Cazip bir tekti. Değerlendiren arkadaşlar olduysa sevindim. İkinci ayakta dört numara deli olanı da küçük kuponlara tek verdim. Geniş kuponlarda bir dört dokuz verdim. Maalesef Ahmet Çelik'in özellikle altı yüzden sonra ata fazla güveni fazla tutması, öndeki atın dört beş boy fark yapmasına rağmen son dört yüzlerde üç yüzlerde hala tutması, daha doğrusu hem tutuyor hem içeri mi gireyim dışarı mı gireyim kararsız kalmasından dolayı sonlardaki çabasına rağmen e, kazanamadı. Yani göz göre göre, yani bilerek değil de yani altı tane gazi kazanmış bir jokeyin yapmaması gereken hatalar yaptı. Bu yarış kaybedilmezdi yani. Hiçbir şekilde Heyran'ın bugün için deli at atı geçer ama bugün için deli olanı geçme şansı yoktu bence. Ben açıkçası yani birçok insanın hakkını Ahmet Çelik burada istemeden de yediğini düşünüyorum yani. Benim günümü vermiştik. Mine of Fire'ı ben inat edeceğim yazmayacağım demiştim. Yazmadım kendim oyunuma. Ama sizler yazın dedik. E, bu yarışı da Saadettin Poyraz Ayhan Kurşun'a hediye etti. Neden hediye etti? Yani Barikat gibi daha iyi çıkan bir ata enseye basıp bekleme koşturması ne oldu? Barikat dokuz atı dokuzuncu oldu. Yani ben bazen at sahiplerini de anlamıyorum. Ya senin atın önde gidiyor kardeşim. Önde gitmeyince başarılı olamıyor. Sen bu atla bekleme yapamazsın. Saadettin Poyraz bunu yapıyor. Yani kendi kendine yok diyor bu at bekler. Ya her at beklemiyor işte kardeşim. Bazı at beklemiyor. Barikat Mine of Fire'ın numarayı alsaydı, biraz temposunun üzerine çıksaydı yarışı farklı bir at kazanırdı. Ama maalesef dediğim gibi jokeylerin bazen inisiyatifleri bizleri olumsuz etkiliyor. Suka'ya ilk at verdik. İyi koştu. Bizi yanıltmadı. Karakiraz'da üçüncü at verdik. Burada sürprize verdiğimiz Fergani üç yüzlerin orada yanlış görmediysem böyle atlar birbirine çarptı. Fauller falan yedi. E, bu ata dikkat edin, bir sonraki yarışına yine e, iyi koşabilir arkadaşlar. Özetle mesela geçen pazar günü de e, Ağrı Kasırgası Kara Atik e, Kara Mehmet yarışı var. Ekürü koşuyorlar. Kara Mehmet yani her zaman öne giden at Ağrı Kasırgası'na fedai koşacağına gidiyor. Üçüncülükte gidip öndeki atların temposunu yükseltmeye çalışmıyor. Ağrı Kasırgası virajı sonuncu dönüyor. Geliyor bir böyle yarışı kaybediyor. E, Kara Mehmet kaçıncı olur? Sonuncu. Ya be kardeşim bekleme yaparak sonuncu olacağına kaçarak sonuncu ol bari ekürüne fayda, fayda et. Yani ben at sahiplerini de anlamıyorum. Niye ekürü koşuyorsunuz? Niye? Ne avantajı var?
Geçen yine Övünç e, Gül Hatmi yarışı. İki ekürüsünüz, dört yüz milyarlık yarış. İkisi en geri bekler mi ya? Yani ikisi en geri bekliyor. Gül Hatmi geliyor, yarışı yarım boy bir boyla kaybediyor. Yani ben anlamıyorum. Ekürü koşmanın mantalitesi bu olmaması lazım ama tabii atlar bizim değil ki. Biz karar veremeyiz. Onlar öyle koşuyorlar. Neyse, bundan sonra onların öyle koşabileceği ihtimali üzerine de durup düşünüp öyle tahmin vereceğiz artık. Her neyse, İstanbul yorumlarına geçiyorum. Ee, baktığımızda önde seri isimler olacağını düşünüyoruz. Yine biri birinin arkasına yatabilir. Gerçi onu da düşünmek lazım ama ben üç numara Sakal Aydın'ın sonlarda güçlü geleceğini ve bu yarışı kazanma şansının yüksek olduğunu düşünüyorum. sekiz numaralı Gustav ve yedi numaralı Çelik Ban'ın da ona rakip olabileceğini düşünüyorum. Yani bugünkü izlediğim Ahmet Çelik başarılı olamaz yani. Bir de sanki sol elini hiç kullanmıyor. Neden kullanmıyor bilmiyorum ama o yarışta yine dikkat ettim. E, soldan yine vurmadı. Yani at tamam içeri yatıyor ama sol elini hiç kullanmıyor yani. Acaba bir derdi mi var? Bir omzu mu sakat? Elinde mi bir şey var? Anlamadım yani. Ahmet Çelik varsa bir problemin dinlen be kardeşim. Tedavini yap öyle bil. Eğer varsa. Yoksa da yani kullansın yani. İkinci koşuya geldiğimizde altı numaralı Hasret Köprüsü bence son yarışına istinaden ve daha önceki gösterdiği sentetik yarışlarına istinaden bu atları geçmesi lazım. Ee, geçen Burak Averbak'a iyi sürmüyor dedim. Coştu, iki üç yarış aldı. Metin Ahmet'i de iyi sürmüyor diyelim de yarın kazansın. Şaka bir yana e, Metin Ahmet'i beğeniyorum, iyi sürüyor. İnşallah Hasret Köprüsü de iyi hata yapmaz ve yarışı kazanır. Üçüncü ayağa gel geldiğimizde dört numara Çıksal'ın son yarışları itibariyle çok formda. E, bu rakiplerini geçme şansı yüksek ama son yarışta altmış kiloyla virajı sonuncu dönüp dördüncü kalan yedi numara Cerensel ve eğer önde hızlı bir mücadele olursa sonlarda fazla startta kalmasa iki numaralı Ayza'dan da ters bir yarış gelebilir. dört yedi iki apranti yarışı olduğunu unutmayalım. E, terslik olabilir arkadaşlar. dört yedi iki. Dördüncü koşuya geldiğimizde on numaralı Neniş'in çok iyi koşmasını bekliyorum. İtman'da on bir numara Özge'yi çok beğendim. dört numara Ateş'in kızı Sentetiği daha iyi bence. Ve altı numara Değer Dilbağa takıldıktan sonra sanki at biraz değişmiş. Yarın büyük bir sürpriz yapabilir Samet Erkuş'ta. Dikkat diyorum. Herhalde gelirse bir yirmi lira ganyana gelir diye tahmin ediyorum. on, on bir, dört, altı sırasını veriyorum arkadaşlar. İlk altılı için beşinci koşuya imkanı olanlar hepsi yapsınlar. Bana göre çok zor bir yarış. Ama ikinci altılı için dört numara Ginger Snap. Bu at da antilop gibi koşuyor. Ön ayaklarını çok böyle değişik atıyor. Zıplıyor gibi. Hani böyle uçan antiloplar var bildiğiniz gibi. Böyle bir zıplıyor bir uçuyor falan. Ön ayakları öyle bir değişik ama iki yarış gördü. Bu atı beğeniyorum. İyi bir at bence.
beş numara Jabel son yarışını harika koştu. altı numara Josephine Epi'yi, yedi numaralı She's the One, sekiz numaralı Bonus, on bir numaralı Persian Rose önde yalnız kalırsa, on üç numaralı Girl Gone Bad ve on iki numaralı Elika diyorum. Yine Samet Erkuş dikkat, bu benim verdiğim sıralamam ikinci altılı için, ilk altılı için imkan olanlar hepsi yazsınlar. Hepsi yazamayacak arkadaşlar, verdiğim sıraya göre, bütçelerine göre yazsınlar lütfen. altıncı koşuya geldiğimizde dokuz numaralı Karazeytin Müslüm ne zaman binse birinci, son yarışı çok iyi. Bence grup biraz sert görünse de kilo avantajını değerlendirecektir. Müslüm'le çok şanslı dokuz numaralı Karazeytin. Bana göre bir tane rakip var, o da beş numaralı Korkmaz Efe son yarışında akıl sözden içeriden geldiği için at pıstı, dışarıdan gelse kazanabilirdi. O gün de yarış çok yavaş gitti. Ee, o yüzden kaybetti bence. dokuz beş sırasını veriyorum. yedinci koşuya geldiğimizde son yarışını çok beğendim. sekiz numara Siempre Ganador'un elli bir buçuk kiloyla bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. E, açıkçası ben at yazsam çok at yazacağım için dokuz, sekiz numara, özür diliyorum. sekiz numara Siempre Ganador'un bunları geçeceğini düşünüyorum ve sizlere banko olarak veriyorum. At yazmaya kalksak en az beş at yazıyoruz. O yüzden riske gireceğiz. sekiz numara Siempre Ganador bugünkü Berengül gibi inşallah bizi mahcup etmeyecek. sekizinci koşuya geldiğimizde altı numara Yamaç Bey'i, yine mesafe avantajı olan dört numara Kaan Berk, bir numara Siverekan, iki numara Aksi Seda ve yedi numaralı Yüksel abi diyorum arkadaşlar. Buraya da bu atları yazarsak daha iyi olur gibime geliyor. Günün son ayağı zor bir yarış. bir numara Han of the Sea dört gün önce koştu. Acaba bu yarışın provasını mı yaptı? Kısacı bir at. Mustafa Manav'la iyi koşabilir. üç numaralı Mersinli. altı numaralı Via Veneto. Yani bu atta bir türlü kazanamıyor ama yarın Müslüm faktörü var. Bir de kısa mesafede daha iyi gibi sanki. sekiz numara Kıvanç yine sekiz gün önce yarış gördü. Etkili olabilir. on numaralı Radyocu Kız İtman'da beğendim. Atı iyi görünüyordu. on bir numaralı Yellowstone. on iki numara Centenario İtman'da beğendim. Ee, yanındaki atla bayağı iyi bir mücadele içerisindeydi. Rahattı. Ve kısa mesafede ters bir yarış yapabileceğine inandığım on üç numara Edalus da çıktığı gibi bir yer bitirmeye çalışacak diye düşünüyorum. bir, üç, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üçü ayırt etmeden imkanımız varsa yazalım. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenir ve yorum yazarsanız seviniriz. Hepinize e, beni izlediğiniz ve takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın için bol şanslar diliyorum. Ayrıca e, ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Sevgiler, saygılar ve hayırlı akşamlar.